İtalya basınında yer alan Türkler Kıbrıs'a SİHA üssü kuruyor başlıklı haberinde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e hakim bir konumdaki Kıbrıs adasına İHA ve SİHA üssü kurma kararı 2 yıl önce Libya ile yapılan deniz yetki alanlarını belirleme anlaşmasından sonra alındı. İtalya basını 16 Aralık 2019 tarihinde Dalaman'daki üssünden kalkan Bayraktar tb2 modelli silahlı insansız hava aracı 5 saatlik bir uçuşun ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Askeri Hava Üssü'ne indiğinin ayrıntısını veren İtalyan basını ayrıca aradan geçen sürede Doğu Akdeniz nöbeti tutan SİHA'lar Geçitkale'ye indi. Ancak daimi üs olarak Dalaman kullanıldı. Türk SİHA'ları Geçitkale'yi daimi olarak değil iniş noktası olarak kullanmışlardır dedi. İtalyan basını haberin devamında ise 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra askeri üs amacıyla inşa edilen Geçitkale Havaalanı başkent Lefkoşa'nın 40 kilometre doğusunda Doğu Akdeniz'e hakim bir noktada bulunuyor. Uzun yıllar hava sporları amacıyla kullanılan küçük uçakların indiği Geçitkale'de 2 yıl önce ilk SİHA gelmesinin ardından modernleştirme çalışmaları başlamıştı. İtalyanların en dikkat çekici tespiti ise Türk SİHA'larının daimi olarak kullanılması amacıyla hangarlar ve binalarda çalışmalar başlatıldı. Pist yenileme çalışmaları da yapılıyor denildi. Geçitkale Hava Üssü'nün daimi SİHA üssü olması ve SİHA'ların sürekli üslenebilmesi için bakım ve onarım merkezlerinin kurulması, silah sistemlerinin ve cephanelik gibi depoların inşa edilmesi, mevcut yapıların yenilenmesi gerekiyor. SİHA ve İHA'ların komuta sistemlerinin mobil olması nedeniyle havalimanı kulesinin faaliyete geçmesi gerekmiyor. Askeri uzmanlardan alınan bilgilere göre ise 1974 sonrasında Türk savaş uçaklarının inebileceği NATO standartlarında bir havaalanı olarak inşa edilen Geçitkale'nin bakım ve yenileme çalışmalarıyla kısa sürede F-16'ların da kalkıp inebileceği bir üs haline gelebileceğine dikkat çekiliyor. Geçitkale Askeri Havaalanı'na yeni bir isim verileceğini de belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, SİHA ve İHA'ların inip kalkabileceği bir üs olacağını söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Ercan Havalimanı'nın adının Kıbrıs Türklerinin lideri Doktor Fazıl Küçük ile değiştirilmesi, 1974 şehidi pilot binbaşı Fehmi Ercan'ın adının da Geçitkale'ye verilmesi gündeme getirildi. İtalyan basını ayrıca Rum-Yunan bölge ittifaklarıyla Türkiye'yi dışlama çabaları Kıbrıs'ı daha da önemli bir hale getirdi dedi.
Doğu Akdeniz'de enerji kaynaklarının keşfi ve Rum-Yunan ikilisinin bölge ittifaklarıyla Türkiye'yi dışlama çabaları Kıbrıs adasının stratejik olarak daha da önemli bir hale getirdi. Birçok uluslararası güç, Fransa, İsrail ve ABD, Kıbrıs Rum yönetiminde üs arayışına girdi. İngiltere'nin de Rum yönetiminde biri deniz diğeri hava olmak üzere iki askeri üssü bulunduğunu belirten İtalyanlar, İngiliz üslerini Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun bir şekilde kullandığını ifade etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Hava Üssü'nün fonksiyonel SİHA üssü olmasının ardından Türkiye'nin Kıbrıs'ta bir de savaş gemilerinin daimi olarak üstleneceği deniz üssü de kuracağını belirttiler. Günümüzde Türk savaş gemileri Gazi Magosa'ya yanaşıyor. Türk savaş gemilerinin Gazi Magosa'nın doğusunda modern bir deniz üssü inşa edeceği de zaman zaman dillendirilmektedir.